Selam arkadaşlar. Çok üzgünüm. Çünkü iki kere video çektim. Birisinde anneannem geldi. Birisinde yavaşlatılmış çekmişim. İnanmıyorum. Çok üzgünüm. Ama bu videoyu çekeceğim. Arkadaşlar yeni bir slime aldım gördüğünüz üzere. Ee, mavi rengiyle muhteşem parlıyor. İsmini ben Melek Kanadı koydum. Fakat sonra değişebilir. Evet. Arkadaşlar öncelikle bir slime'ımızı açalım. Değil mi? Evet. Hayır. Koptu. Ama arkadaşlar ben bu slime'ı bayağı oynadım. Yavaş çekim video çekerken. Bayağı bayağı oynadım hatta. Muhteşem bir slime'dı. Hala muhteşem. Ve de arkadaşlar ben bunu üç buçuk liraya aldım. İnanabiliyor musunuz? üç buçuk Türk lirası. Harika ve ucuz bir fiyat. Şöyle yere doğru yayalım. Oba, ha ha, çok güzel. Arkadaşlar slime'ınızı açarken şişirirseniz, öyle üflerseniz çok güzel çıtır çıtır patlıyor. Şimdi parmak baskı. En sevdiğim şey. Çeviriyoruz. Evet. Elhamdülillah. Katlıyoruz. Birleştiriyoruz.
Bir yıkayım geleyim.
Of. Bastırıyoruz. Kaldırıyoruz. Çekiştiriyoruz. Sarkıtıyoruz. Yere şap diye fırlatıyoruz. Tadını çıkarta çıkarta oynuyoruz.
Muhteşem slime'larım olacak. Galaxy Slime acaba nasıl bir kıvama getirecek? Galaxy Slime'ın kıvamı çok güzel. Bunun da çok muhteşem. Galaxy Slime'ın acaba rengi nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar gül yapacağım. Bu yüzden de uzatmam lazım slime'ımı. Güzelce açayım. Şöyle sallayayım. Ama başka bir şekilde gül yapacağım. Belki başka kanallarda görmüşsünüzdür. Ben hiç görmedim. O yüzden yanlış anlaşılmayayım. Şöyle slime'ımı uzatayım. Upuzun bir şey olsun. Hale gelsin. Şöyle şuraya çekelim. Oba ba ba hoppa hoppa. Çok güzel. Tamam, bu videom da burada bitti. Birazcık kısa kesmek istedim sanırım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Ailenizle, sevdiklerinizle şu koronavirüs döneminde sarılmayın, öpmeyin, koklaşmayın. Yapacak bir şey yok yani. <clears throat> Finali yapalım hadi bakalım. Son kez şu Galaxy Slime'ı da bir kez görün. Minik bir slime, soğuk bir slime, saçlı bir slime, bir slime, bir slime, bir slime. Hadi bakalım. Kendinize cici bakın. Bye bye. El sallayayım bakayım. Mavi slime sallayabiliyor ama Galaxy slime birazcık küçük olduğu için sallayamıyor. Bakın bakın. El sallıyorum. Bye bye. Bitirelim.